Yes!
Bağırma oğlum, bağırma.
Az.
7 dakika uzatma ne ya? Ben de diyorum maç bitmiştir ha.
Döner efsanesi bir zafer, her lokma seni mutlu eder.
En bereketlisi ikimizsiniz.
Siz babamın dükkana doğrayın arada.
Bu oyunda zafer kazan, döner efsanesi yine mutlu kal.
Sadece şarkı güzel o yüzden. Artık bir başlayalım. Offside falan olmuştur.
Ozan gibi yani.
Ya kapat. Bunu nereden kapatacağım?
Anlaştık.
Yok, veremiyoruz. Trend yoluna. Heh.
Ya var ya şuna nasıl vuramadı lan? Bunu dokunsa var ya.
Abi. Abla al abla. Buga buga.
Oha.
Kaleciye döndüğü zaman offside veriyor mu?
Offside lan.
Koş. Buga buga.
Oha bu ne lan? O nasıl faul ya? Abi son dakikada hiç gol atmadı size. Değil mi? O bize denk gelmez. O bize denk gelmez. 90 artı 7'de gol atıp da maç aldığımız hiç olmadı.
Kısa kullanacak galiba.
Ceza alanı çok hareketli. Bir oyuncu var Trabzonspor'da. Muhammed Can nefes tutuldu. Muhammed Can sert gönderdi içeriye uzak bölgeye doğru. Hava topu mücadelesi. Kale alanı.
Ortiz aldı.
Bitti.
Maalesef sağ bu kez. Sağ kanatta Bernays.
Goli de yeriz ha.
Ortaya dönmek istiyor. Top kaybı. Tanıyor. Büyük
Hadi oğlum Batavo. Hadi Batavo.
gidiyor.
At bakayım.
Sola döndü. Nwakaeme.
Zevkle.
Nwakaeme. Doğru. Şans arıyor.
Gol. Aa!
Banza.
Ah Banza.
Son fırsat. Değerlendiremedi.
Vallahi Banza bunu atamadı ya. Ulan Banza var ya.
Kasımpaşa 2.
Nasıl atamadı ya?
En nefes kesen maçlarından biriydi, bitti. Sevincin, üzüntünün birbirine karıştığı bir mücadele.
Onu atamadı bak görüyor musun?
El yom, the day is over.
Bu kaçar mı ya? Gözünü seveyim ya. Şuraya bak ya.
El
Simon Banza. Gole böylesi özellikle ikinci yarısıyla
Hadi. Baka yeme ya.
Kapat.
büyük iz bırakan bir maç geride kaldı.
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Elif Cihan.
Oğlum ben zaten YouTuber'ım.
Bizde bir şey yok.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar. Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Enteresan yani Trabzonspor'la ilgili nasıl size soru yönelteyim bilemedim. Bir yarı çok kötü. Bir 15-20 dakika inanılmaz iyi hücum anlamında. Yine bir 10 dakika kötü. Böyle bir dakika arasında her şeyden biraz daha gördük yani. İyi tarafını da gördük, kötü tarafını da gördük. Topu çok verdi.
Ne istersen.
Yani hücum anlamında Kasımpaşa da bu maçta da geçtiği dakikalar da oldu. Neresini yöneltebilirsiniz bu maçın? İyi tarafından mı, kötü tarafından mı?
Şimdi bunun iyi tarafından bakma şansın yok.
Bu puandayken diyorsun.
Yani bu puandayken bunu böyle iyi tarafından bakmak, bunu hani övgüler dizmek olmaz. Olmaz. Yani Trabzonspor'san Trabzonspor gibi hep söylüyorum, oynayacaksın. Trabzonspor ruhen ve bedenen o formayı taşıyan oyuncular gerçekten nerede oynadıklarının farkında değiller. Büyük bir camianın içerisinde olduklarının farkında değiller. Yani sürekli geri giden bir takım olabilir mi ya? Sürekli geri gidiyor.
Ve Senegal Trabzonspor. Evet, yani enteresan hikayesi, senaryosu olan bir maç izledik. Maç gitti, geldi, Tekrar gitti, tekrar geldi. Şöyle söyleyeyim. Maç 2-2 bitti. Trabzonspor adına kaçan iki tane gol olmaması daha zor pozisyonu var bazen. Yani atmamak daha zor atmak.
Kesinlikle. Ya şöyle, Reha Hocam'ın söylediklerine katılmakla birlikte özellikle ikinci yarıda Trabzonspor öne geçtikten sonra şunu hissetti takım. Yani burada hocam bu oyunu soğutacak, bu oyunu hocamın yine tırnak içinde güzel bir demlendirecek bir adam eksikliği. Ya bu çok bariz Trabzonspor'da Sosa ve Hamşik'ten sonra Trabzonspor bir türlü kazandırılamadı. Şimdi bu oyunun sahadaki bir lideri oldu. Veya iki tane lider oldu. Ama bir lider olsaydı burada bu oyun akıl
Oyuna akıl koyacak. Tempolu belirleyecek.
Zevkle.
Evet.
Evet.
Öyle bir sıkıntısı var. Şimdi burada yani hala Trabzonspor ya 2-1 öne geçmişsin. Hala o panik havası devam ediyor takımda. Dolayısıyla sakin.
Niye devam ediyor peki?
Ya niye devam ediyor? Tabii genç oyuncuların fazlalığı var hocam orada. Bir de evet,
Geçmiş haftaların baskısı var.
Ya baskı bu bence bu.
Bir de oyuncu profillerinden kaynak, orta saha oyuncu profillerinden kaynaklandığını düşünüyorum.
Galip gelme baskısı ve
Bu Muhammed Can böyle takımı oynatacak falan değil. Takım finalinde olan bir oyuncu. Şimdi orada da böyle bir dengesi oldu. Enis böyle değil, Banza böyle değil. Oyunun omurgasını söylüyor. Visca da bir yere kadardır. Nwakaeme evet oyunu tutar, oyun akıldır, saha içinde oyunu yönlendirir. Ama orta sahada düşün, Mendy de tam öyle değil. Ben Ozan da girse öyle diye söylemedim. Umut Güneş Meksika soluna uygun bir 8 numara profildir. Ama orta saha çok genişledi. Orta saha boşlayınca zaten Trabzonspor'un oyun dengesi oyuncularla beraber yapılan hem oyuncu değişiklikleri önemli oyunu tutmakla ilgisi var. Orta sahaya çık, iki tane değişiklik yap orta sahaya. Maç yaptıysa burada oyuncu hamlelerini yapamadı.
Patates kızart gelişmeniz gerekiyor.
En büyük sıkıntı bu. Yani golden önce hatırlar mısın?
Patatesleri daha hızlı nasıl?
Bir iki dakika önce de yani Kasımpaşa rahat rahat orta sahaya hızlı çıkmaya başladı.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3.
Yani şu yapmak için yaptığın değişiklikler öne geçtiğin 2-1 güzel. Ondan sonrası yeniden bir değişiklikle beraber skoru tutmak.
Yeni bir oyun istiyordu orta saha.
Tabii. Ya bir B planı istiyor. O B planını ortaya koymakta hoca çok geç kaldı.
Tamam.
Ya 3 pozisyonda Kasımpaşa geldi.
Emrinizdeyim.
Belki maçı 4-2 bitirebilecek.
Yani kazandığınız belki 3. golü hatta 4. golü bulacağınız maçta ikinci golün dışında 3. golü de yiyordunuz.
Evet.
Yani bir
Hatta bir tane daha yiyor.
Gol offside.
tane daha yiyor.
Bravo. Gol offside bir şey demiyoruz. Ama ondan evvel de çıkışları var.
Tabii. Ama inanılır gibi değil yani.
Offside golünden önce de var yine.
Bu kadar gitgelli bir maç Trabzonspor'un şu ikinci yarı performansından sonra böyle yaşanmamıştı.
Ve iç sahada sevgili Ender.
Kazanmasını bileceksin Ender. 2-1 öne geçtin mi? Büyük takımsın, içeride oynuyorsun.
Burada tutacaksın oyunu.
82. dakika. Buradan tutacaksın onu.
Skoru kazanmak değil, oyunu kazanmak da önemli
Hocam bir şey söyleyecek.
Şöyle, karşınızdaki takım deplasman takımı.
değil mi?
Hüviyeti o. Hocamızın anlattığı gibi atletik oyuncuları bol. Geniş alan bulduğu zaman tutabilen az kalsın. Hoca ikinci yarı yaptığı hamleyle merkezdeki o boşluğu iyi yakaladı ve orayı doldurdu, bastırdı, kapattı. Öne geçmişsin. Bundan sonra oyunu tutacak hamleler yapman, oyun anlayışına dönmen lazım. Ama sizin ifade ettiğiniz o baskı var ya, haftaların baskısı, galip gelmek, 3 puan almak. Bu iştahlı oyunla 3. golü bulma arzusu arkayı boş bıraktı. Daha kritik oyuncular da oraya geliyor. Az daha mağlup oluyordunuz. Bulan gol offside çıkmasa 3-2 olacaktı. Dolayısıyla o hamleyi doğru planlayıp sakin olabilmek, oyunu tutmak için o lider oyuncu kıvamında oyuncuyla oynayabilsen Trabzon bu galibiyeti almıştı diye düşünüyorum.
Şimdi şu tarafa doğru kalkayım bir. Bu maç hocam bakın son 5 maç 4 yenilgi.
Sorun değil.
Ama daha enteresanı 14 maç oynamış Trabzonspor. 7 beraberlik var. Şu anda buradaki maç, bugünkü maç yok bu listede. Bugünkü maçı da eklersek 2, 4, 6, 7 beraberlik olacak onunla beraber.
8. 7 beraber.
2, 4, 5, 6 maçta da 5'inde puan kaybı var. Son 6 maçın 5'inde puan kaybı var. 4 yenilgi, 1 beraberlik.
Bunun izahı yok sevgili Ender abi. Bunu kimse izah edemez. Trabzonspor için izah edemez. Buna yanlış transferlerde, yanlış hoca tercihleri de, yani ne söylersen söyle ama
6 maçta 4 puan kazanmaz Trabzonspor.
evet ya Trabzonspor eğer yani
18 puanın 4'ünü kazanmış.
Kimden kazanmış üçünü?
evet
3'ü Adana Demirspor'dan.
Adana Demirspor, Başakşehir, Konya.
Adana Demirspor 19. sırada 2 puanı var.
Ligin dibinde yani.
Bir de o yani herkesin yendiği, bütün herkesin yendiği bir takım. İşin yani realitesi bu. Trabzonspor bunu baz almalı. Yani o maç yokmuş gibi düşünsen yani son 4 maçın mesela bundan evvelki 4 maçın mesela Adana Demirspor'u at aradan Göztepe'ye mağlup, Fenerbahçe'ye mağlup, Çaykur Rize'ye, Alanya'ya mağlup.
Yani 7 beraberlik
Bu maçta da berabersin.
beraberesin. Ve bu tarafa doğru geliyorum. Haftaya 16 Aralık Galatasaray deplasmanı var.
Evet.
Aa, Galatasaray'da mı oynayacak?
Bodrum'da oynuyorsun, Samsun deplasmanı var. Yani
O arada bir transfer dönemi olacak ya abi.
Gidelim işte.
o 12 Ocak'ta başlıyor.
Niye gitmeyelim ki?
Yani Antalya maçında oynayacak.
Gidelim ya.
Şimdi saha içinde nedir? Sen şimdi koordinatörsün. Mesela A Spor koordinatörün yayında, canlı yayında gelişen durumlar olur değil mi anlık Ender?
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Tecrübenle, bilginle, yeteneğinle onu çözersin değil mi? Şimdi bir lider olarak.
Onun için buradayız zaten.
Bravo, çok güzel söyledin.
Ha.
Yani durumu var değil mi?
Programın bazı durumları vardır. Canlı bağlanma etme, gündemi belirleme, daha işte Facebook konuşmak etme.